Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğimiz bir videoyu çekeceğiz. Ney? Ney? Subway Surfers. En son dokuz ay önce çektim bakın. dokuz ay önce çektim. Bayağı bir video geçti üzerinden. Ve şu an ee, çok değişik geliyor. Yani iki videosunu çektim. Part üç. Ondan sonra bir tane daha açacağım. Öyle bir şey daha var. Hırslandım. Hırslandım ve uzun zamandır çekmedim. O zaman başlayalım. Ne desem? Güncelleme gelmiş bir de yeraltı gibi bir şey. Daha yeni yükledim, bir de böyle bir şeyler falan gösterdi. Onu yaptıktan sonra başladım videoya. Ama konuşurken oldu. Saçım birazcık değişiyordu, gözüm. Zaten gözümü görmüyorsunuz. Daha yeni banyo yaptım. Geç. Bura bu ne işe yarayacak? Tren falan gelsin. Ah. Çok iyi hareket olurdu. Şu an hiç ölmemeye çalışacağım. Ölürsem yani hemen yok, bir dakika. Bir dakika. Böyle ilkten değil, böyle birazcık gidelim. Kaç olsun bir dakika. yüz elmas, yüz elmas olana kadar ölmeyeceğim. Ölürsem YouTube'u bırakayım. Hadi bakalım. Ölürsem YouTube'u bırakacağım. Hay çok zor, çok zor. Ölüyorum. Ama tabii yüz olduktan sonra zaten ölmeyeceğim. Ama sonrasında sıkıntı yok zaten ölürsem. Yarısına kadar geldik. Tamam. Tamam. yüz tane oldu. Şimdi bir yüz elli, yüz elli yok, yüz elli tane yaptım. Şu an gidiyorum. Lütfen ölmeyeyim ya. Buraya kadar geldik. Nerede? C C. Hı, tamam. Böyle iyi. Yani yok, burada zaten bir şey yokmuş. İyi gidiyoruz da hızlandı biraz. Geçtim. Geçtim. Risk alıyorum var ya. iki yüz, iki yüze kadar geldik.
Zıplayacaktım yanlışlıkla yana gideyim derken. Ay öldüm ya. üç üç bin yap. üç üç üç. Güzel. Hadi bakalım. Benim üç bine falan kadar gelirim. Ölmemeye çalışacağım zaten. Bu sayılmıyor, bu sayılmıyor, bu sayılmıyor, bu sayılmıyor. Yes, tamam. Bu var, bu var ya. Kamera kayıtına bakıyordum öldüm ya. Oyun aslında güzel yani. Oynanır. Bir sponsor... Ya I'yı alıyordum. Ya sponsorluk falan yok. Sponsorluk olsa bile... Ya. Ben ikiye basmıştım ama. Reklamın üzerine hiçbir şey olmadı. Neyse. Böyle diyorum. Çok yani nasıl veya bir skor yapayım diyorum hemen ölüyorum ya. Ya oradan nasıl ölüyorum? Varmış. Yani güzel olmuş güncelleme ama benim ilk oyunum yani ilk bölümündekini izleyebilirsiniz. Subway Surfers engellenen yarışma oyunu Subway Surfers. Bence, bence o zaman daha iyiydi ama bu güncelleme de güzel olmuş ama ilk zamanları bence daha iyiydi. İlk oynadığım zaman. Onu niye çekmiyorum? Aa, tabii altından çekelim. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, orada da böyle bir güncelleme yok yani normalde. Ve daha güzel ama yani güncellemeler iyidir yani. Bunu dedikten sonra Subway Surfers'ın yapımcısı duyuyormuş. Geri ilk oynadığım zamanı getiriyorlarmış. Var ya mükemmel olurdu ya. Üstüne geçeyim mi? Geçtim. Bitiyordu. Bana sürem bitiyordu vallahi. Çok iyi. Aa, <laughs> gelsin paralar. Uhu, çok iyi.
Dümdüzdü. Beleş para. Ay. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Arkadaşlar isterseniz yarın iyisi de çekebilirim. Böyle nostaljik. Ya. Ah! Bak, bakın o part sekizini ben yine Subway Surfers çektiğim zaman da aynı galiba. sekiz ay önce çektim. Ve, ve geri E S yükleyebilirim ve sizin için oynayabilirim. Ama işte ilk çektiğim bölümler gibi olmaz. Ama yine de bir nostalji yaşarız. Mesela bu da nostalji ama E S'i bayağı bölümünü çektim. Ve tabii ki de part sekize kadar geldik. Yani iki bölüm daha çekersem part on olacak. Zaten ben bunu böyle ta part yirmiye kadar çekmeyi düşünüyorum E S'i. Subway Surfers da öyle. İkisini de part yirmide bitireceğim. Bunun da haber, haberiniz olsun. Yorumlara oyun isimleri yazabilirsiniz mobil. Benim telefonuma yüklenirse tabi. Yorumlara yazabilirsiniz işte Ayaz şu oyunu oyna diye. Ben de oynarım. Onların devam da ettirebilirim. Yorumlara yazın. İşte şunu oyna diye öldüm. Bu var mı? Ay var sandım. Yanlış bir görüntümü kapattım. Evet arkadaşlar annem bir şeyler yemeye geldi. Videoyu bitireyim. Gidelim dedim ben de. Şunu da yapayım. Ölürsem gideriz zaten. Hani yorumları yazabilirsiniz. Bugün bir tane daha çekmeyi düşünüyorum. Çünkü yarın da hem tatil. Yarın okul yok. Lan! Evet arkadaşlar bu videonun da gerçekten orada orada öldüm. Bu videonun da sonuna geldik. Belki bir tane daha video gelebilir. Ama videoda da yine Subway Surfers oynarız zaten. Ee, bu yorumlarda yazabilirsiniz hangi videoyu oynarsınız diye. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.